Şu anda otuz kişi geldik. yirmi dokuz geldik. Muçi de katılacak. otuz olacağız. Ee, şu anda kamp kadrosu. Ee, daha sonra Semih Mert de eklenince otuz iki kişilik bir kamp kadrosu oluşturduk. Diğer oyuncularla ilgili, sebepleriyle ilgili ben bir yorum yapmayayım. Ee, inşallah bu sene e, hep söylüyoruz, daha hazır bir Beşiktaş. Sezona iyi giren bir Beşiktaş. İlk on günlük dönem İstanbul'da oldukça iyi geçti. Daha sonra üçünde Süper Kupa finali var biliyorsunuz. Kupa e, oynanacak. Daha sonra da yedi sekiz dokuzunda da lig başlayacak. E, o zamana kadar çok hazır bir Beşiktaş olacağını ben gözlemliyorum. Hem Beşiktaş'ın bir yönetim kurulu üyesi olarak hem Beşiktaş'ı seven bir taraftar olarak çok iyi hazırlanıyor takım. Gayet iyi, neşeleri iyi. Ben hep söylediğim gibi e, çok iyi bir hazırlık kampının geçmesi lige de çok önemli katkılarının olacağını düşünüyorum. Ben bunu şu anda gözlemliyorum. Sayın Başkanımızın önderliğinde, Sayın ikinci Başkanımız Hüseyin Bey'in önderliğinde ve diğer ekip arkadaşlarıyla beraber biz buradayız. Takımla beraberiz. Buradaki kampın iyi geçmesi için bir birey olarak, bir takımın kulübün as başkanı olarak katkı sağlamak için buradayım. Transferlerle ilgili dediğim gibi başkanımız ve ikinci başkanımız gerekli çalışmaları yapıyor. yüzde seksen maç üç Ağustos'ta Olimpiyat Atatürk, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak.